Şu an. Derin bir nefes al ve kendine birkaç saniye ayır. Bütün dikkatini bu ana ver. Unutma. Hayatını değiştirmek için ihtiyacın olan tek şey bir karar. Bugün, bu kararı vermeye hazır mısın? Şimdi kendine sor. Ben gerçekten ne istiyorum? Kim olmak istiyorum? Hayalimdeki hayatı yaşamak için ne yapmalıyım? Cevaplarını biliyor musun? Belki de içindeki ses bunları söylemekten korkuyor. Ama artık korkularına teslim olma zamanı değil. Hayatında başarmak istediğin her şey, senin cesaretin kadar mümkün. Eğer korkularına teslim olursan, hep aynı noktada kalırsın. Ama eğer cesaret edip bir adım atarsan, işte o zaman büyümeye başlarsın. Şimdi gözlerini kapat ve hayalini kur. Başardığın anı düşün. Tüm o zorlukların, tüm mücadelelerin sonunda geldiğin noktayı hayal et. O hissi yaşa.
Şu an derin bir nefes al ve kendine birkaç saniye ayır. Bütün dikkatini bu ana ver. Unutma. Hayatını değiştirmek için ihtiyacın olan tek şey bir karar. Bugün bu kararı vermeye hazır mısın? Şimdi kendine sor. Ben gerçekten ne istiyorum? Kim olmak istiyorum? Hayalimdeki hayatı yaşamak için ne yapmalıyım? Cevaplarını biliyor musun? Belki de içindeki ses bunları söylemekten korkuyor. Ama artık korkularına teslim olma zamanı değil. Hayatında başarmak istediğin her şey senin cesaretin kadar mümkün. Eğer korkularına teslim olursan hep aynı noktada kalırsın. Ama eğer cesaret edip bir adım atarsan, işte o zaman büyümeye başlarsın. Şimdi gözlerini kapat ve hayalini kur. Başardığın anı düşün. Tüm o zorlukların, tüm mücadelelerin sonunda geldiğin noktayı hayal et. O hissi yaşa, o mutluluğu, o gururu hisset. Ve şimdi kendine bir söz ver. Ne olursa olsun yoluma devam edeceğim. Bu yolda herkes seni desteklemeyecek. Bazıları şüpheyle bakacak, bazıları başarısız olmanı isteyecek. Ama unutma, bu senin hayatın. Başarı, yalnızca gerçekten isteyenlerin elde edebileceği bir şeydir. Hayatta iki seçeneğin var. Ya yerinde sayıp her şeyi olduğu gibi kabul edeceksin ya da cesaret edip harekete geçeceksin, düşeceksin, hata yapacaksın, bazen pes etmek isteyeceksin. Ama her düştüğünde daha güçlü kalkacağını unutma. Her başarısızlık seni bir adım daha ileri götüren bir ders olacak.
Şimdi nefes al ve tüm korkularını bırak. Kendi potansiyelinin farkına var. Sen düşündüğünden daha güçlüsün. Bugün senin günün. Şimdi adım atma zamanı. Harekete geç. Hayalini yaşamak için asla vazgeçme.